Aynı yatakta uyumak zorunda kaldık. Ama o gece karanlığın içinde sadece nefesini değil, yalanlarını da duydum. Kapı sertçe kapandı. Sessizlik odanın içine ağır bir sis gibi çöktü. Elif yatağın kenarında oturuyordu, parmak uçlarıyla battaniyeyi ezerken, gözleri hala kapının ardında kalan adama takılmıştı. Mehmet, onun çocukluk arkadaşı, sırdaşı ve şimdi, kocasıyla birlikte tatile çıkmak zorunda kaldığı kişi. Ama o an, Mehmet ona öyle bir bakmıştı ki, içinde bir şeyler kırılmıştı. O bakış ne dostça, ne masumcaydı. Bir bakış, bin kelime gibi ağırdı. "Neden buradayım," diye fısıldadı Elif kendi kendine. Kocası Serhat, ani bir iş seyahati yüzünden tatile gelememiş, Elif'i çocukluk arkadaşıyla baş başa göndermişti. Güya güveniyordu. Ama içindeki ses, bu tatilin masum olmadığını fısıldıyordu. Bir otel odası, tek yatak ve gece gittikçe ağırlaşıyordu. Sen olsaydın, aynı odada, aynı yatakta biriyle kalmak zorunda olsaydın ve ona eskiden bir şeyler hissetmiş olsaydın, ne yapardın? Elif, dışarıdan bakıldığında her şeyin sahibiydi. Genç yaşta başarılı bir iç mimar olmuş, prestijli projelere imza atmıştı. Güzelliği zarifti, konuşması ölçülü. Ama içi sessiz bir fırtınaydı. Beş yıldır evliydi Serhat'la. Serhat iş dünyasında güçlü, karizmatik bir adamdı. Herkes onları örnek çift olarak görürdü. Ama Elif'in kalbi, her geçen yıl biraz daha susmuştu. Serhat sık sık yurt dışına gider, her dönüşünde pahalı hediyelerle gönül almaya çalışırdı. Ama Elif'in istediği bir kolye değil, bir bakıştı. Gerçek, dürüst bir bakış. Mehmet ise bambaşka bir hikayeydi. Elif'in çocukluk arkadaşıydı. Aynı sokakta büyümüş, aynı bisikleti paylaşmışlardı. Üniversite yolları ayrılmış, yıllar sonra tesadüfen tekrar görüşmüşlerdi. Serhat da Mehmet'i severdi. Hatta bu tatili öneren de oydu. Ama şimdi, Elif o otel odasında, Mehmet'e dönüp baktığında, geçmişin gölgeleri gözlerine iniyordu. Sence geçmişin izleri silinir mi? Yoksa hep bir yerlerde, gizlice nefes almaya devam mı eder? Otelin resepsiyonunda çalışan yaşlı kadın, Elif'in giriş yaptığı anda gözlerini ondan ayırmamıştı. Elif, kadının bakışlarında bir şey fark etmişti, öyle bir şey ki, ne dostça ne düşmanca, sadece uyarıcıydı. Kadın odanın anahtarını verirken usulca eğildi ve neredeyse fısıltı gibi bir sesle dedi ki: "Bazı sessizlikler, bağırmaktan daha yüksek konuşur, kızım." Elif bir an durdu. Kadının gözleri nemliydi. Ama neden? Onu tanımıyordu bile. Ne demek istediniz? Yaşlı kadın başını iki yana sallayıp sadece şunu ekledi. Bazı odalar sırları içine gömer. Ama bu oda bazı sırları dışarı fısıldar. Elif bir an irkildi. İçinde soğuk bir ürperti dolaştı. Gülümsemeye çalıştı ama gülümsemesi yüzüne asılı kaldı.
Kadın ise artık başka tarafa bakıyordu, sanki onunla hiç konuşmamış gibi. Sen olsaydın, böyle bir uyarıyı duyunca ne yapardın? Umursar mıydın, yoksa kaderine yürümeye devam mı ederdin? Elif, odaya adımını attığında kalbi garip bir ritimde atıyordu. Otelin odası oldukça sadeydi. Ortada duran o tek yatak ise her şeyi gölgede bırakıyordu. Mehmet içeri girdiğinde sessizlik biraz daha ağırlaştı. "İstersen ben koltukta yatarım," dedi Mehmet, gözlerini kaçırarak. Elif başını salladı, gerek yok, uzun bir gün oldu. Ama aslında içinden geçen bambaşkaydı. Bir yanıyla her şeyin masum olduğunu söylemek istiyordu. Çocukluk arkadaşıydı işte. Ne olabilir ki? Ama diğer yanı. Mehmet'in bakışlarını, sessizliğini, duruşunu unutamıyordu. Gece olunca ışıkları kapattılar. Sessizlik derinleşti. Elif, karanlıkta gözlerini tavana dikmişti. Kalbi çarpıyordu. Mehmet'in nefesini duyuyordu. Yakındı. Çok yakındı. Ve tam o an içinde bir ses bağırdı. Kalk. Elif yavaşça yataktan kalktı, balkona çıktı. Soğuk hava yüzüne çarptı. Ellerini yumruk yaparak kendi kendine fısıldadı. Bir şey doğru değil, bu gece değişmemeli. Peki sen olsaydın, kalır mıydın, yoksa o soğuk balkona çıkar mıydın? Elif balkonda saatlerce kalmıştı. Ay, denizin üstünde titreyen bir ayna gibi parlıyordu. İçindeki huzursuzluk geçmek bilmiyordu. Odaya geri döndüğünde Mehmet uyuyor gibi görünüyordu. Ama telefonunun ekranı aydınlıktı. Sessizce yaklaştı. Ekranda hala açık olan bir mesaj duruyordu. Bu gece artık aramızda bir şey olmalı. Elif sana ne kadar değer verdiğini unuttu. Onu sana ben hatırlatacağım. Gönderen, Serhat. Elif'in içinden buz gibi bir rüzgar geçti. Gözleri doldu. Ellerini yatağın kenarına koydu, dizleri titredi. Bu bir oyun muydu? Kocası Mehmet'le birlikte miydi? Tam o an, Mehmet'in gözleri açıldı. Elif'le göz göze geldi. Gözlerinde korku vardı, ama suç da. Elif, açıklayabilirim. Ama Elif hiçbir şey duymadı. Kadının otelde söyledikleri kafasında yankılandı. Bazı odalar sırları dışarı fısıldar. Ve şimdi, sırlar bağırmaya başlamıştı. Sence ihaneti görmek mi daha acıdır, yoksa hissetmişken inanmamış olmak mı? Her şey nasıl başlamıştı? Elif, Serhat'la ilk tanıştığında gençti, idealistti, aşka inanıyordu. Serhat ise büyüleyici bir adamdı. Güçlü, zeki ve hedefleri olan biri. İlk görüşte değil ama ikinci bakışta aşık olmuştu ona. Evlilikleri başta bir masal gibiydi. Seyahatler, hediyeler, kahkahalar ama zamanla o kahkahalar susmaya başladı. Serhat'ın ilgisi azaldı.
Telefonda hep bir acelesi vardı. Göz göze gelmeleri seyreldi. Ve Mehmet, o dönemde tekrar hayatına girdi. Liseden sonra ilk defa karşılaştıklarında Elif'in gözleri parlamıştı. Mehmet hep aynıydı. Dürüst, yumuşak sesli, anlayan. Ama Elif, evliydi. Sınırı hep korudu. Bir gece Serhat eve geç geldiğinde, Elif bir kadının parfümünü fark etti. Ama sormadı. İçine attı. Tıpkı her şeyi içine attığı gibi. Ta ki bu tatile kadar. İçinde bastırdığı tüm şüpheler, şimdi birer birer gerçek oluyordu. Sen olsaydın, kalbinle mi hareket ederdin yoksa mantığınla mı? Elif o gece sabaha kadar uyuyamadı. Mehmet'in telefonunu tekrar aldı, geçmiş mesajlara baktı. Yalnızca bir mesaj değil, haftalardır süren yazışmalar vardı. Serhat, Mehmet'e güveniyor gibi görünüyordu. Ama yazdıkları öyle değildi. O seni çoktan unuttu. Ona yaklaş, zayıf anını yakala. Bu tatil her şeyi hızlandıracak. Elif'in eli titriyordu. Her satırda kalbi biraz daha parçalanıyordu. Bu sadece bir ihanet değildi. Bu bir plan, bir kurgu, bir tuzaktı. Serhat, yıllardır Elif'in kalbini yavaş yavaş öldürmüş, sonra da en yakınındaki kişiyi kullanarak son darbeyi hazırlamıştı. Elif sessizce otelin lobisine indi. Güvenlik kameralarını sordu. Geriye dönüp görüntüleri inceledi. Serhat'ın otele gelip Mehmet'le gizlice görüştüğünü gördü. Bir gece önce. Karmaşa kafasında artık netti. Peki sence en çok güvendiğin iki insanın aynı anda sırtından bıçaklaması affedilebilir mi? Elif odaya döndüğünde yüzünde tek bir ifade vardı, sessizlik. Ne gözyaşı, ne öfke, sadece donmuş bir bakış. Mehmet hala oradaydı. Elif'in sessizliğinden rahatsız oldu. Bak, her şey Serhat'ın oyunuydu. Ben seni. Elif elini kaldırdı. Sadece dinle. Telefonunu masaya koydu. Ekranda mesajlar, videolar, otel güvenlik görüntüleri. Hepsi. Mehmet sustu. Gözlerini kaçırdı. Sana en çok güvendiğimde arkamdan bu oyunu oynadınız, dedi Elif. Sesi ne yükseldi, ne çatladı. Düz, sabit ve güçlüydü. Siz kaybettiniz. Ben değil. O an Serhat'tan bir görüntülü arama geldi. Elif telefonu açtı ama tek kelime etmeden Mehmet'in suratını gösterdi. Serhat'ın yüzü dondu. Oyun bitti, dedi Elif. Ve kapattı. Hiç bağırmadı. Çünkü artık en büyük güç, sessizdi. Sen olsaydın, bağırır mıydın? Yoksa sessizliğinle mi bitirirdin her şeyi?
Ertesi sabah Elif erkenden kalktı. Bavulunu topladı, otelden çıkmadan önce son bir defa odanın içine baktı. Orası artık sadece bir yatak değildi. Orası artık bir mezardı. Güven'in mezarı. İstanbul'a döner dönmez ilk işi avukatını aramak oldu. Boşanma sürecini başlattı. Serhat'ın tüm hesaplarına erişimi engelledi. Ortak projeleri, hisseleri, evrakları, hepsi titizlikle ayrıldı. Mehmet'e tek bir mesaj attı. Sen, çocukluğumun bittiği yer oldun. Sosyal medyadan sessizce kayboldu. Telefonunu değiştirdi. Kimseye açıklama yapmadı. Çünkü gerçekleri bilenin açıklamaya ihtiyacı yoktu. Bir hafta sonra Serhat, Elif'in ofisine geldi. Girmek istedi. Sekreter sadece şu cümleyi iletti. Artık o senin karın değil. Ve bu senin binan değil. Elif pencerenin ardından izledi onu. Ve ilk defa gerçekten özgür hissetti. Sen olsaydın, affeder miydin, yoksa her şeyi silip yeniden mi başlardın? Elif'in hayatına sessizce giren, ona en karanlık anında yol gösteren yaşlı kadın, artık gitme vakti geldiğini hissetmişti. Otelin lobisinde Elif'le karşılaştı. Kadın yavaşça, hafifçe gülümsedi. Burası senin için bitti, kızım. Artık kendi yolunu çizebilirsin. Elif, kadına derin bir minnetle baktı. Seni bir daha görecek miyim, diye sordu. Yaşlı kadın gözlerini uzaklara dikti, sonra hafifçe başını salladı. Dünyada birçok kalp yaralı. Benim görevim onları bulmak. Şimdi başka bir kapıya doğru yürüyorum. Bir an için etraf sessizleşti. Sonra kadın ağır adımlarla uzaklaştı. Elif arkasından baktı, kalbinde yeni bir umut filizlendi. Kimdi bu kadın? Bir kurtarıcı mı? Yoksa hayatının dönüm noktası mı? Ve sen, hayatına gizemli biri gelse, ona inanır mıydın? Yoksa her şeyin bir tesadüf olduğunu mu düşünürdün? Aylar geçti. Elif, hayatının en karanlık döneminden yavaş yavaş çıkıyordu. Artık yalnız değildi. Kendisiyle barışmış, acısını kabullenmişti. Yeni bir iş teklifi aldı, kendi tasarım ofisini açmak üzereydi. Arkadaşlarıyla tekrar vakit geçiriyor, eski Elif'ten eser kalmamıştı. Artık güçlü, cesur ve özgürdü. Ve belki en önemlisi, gerçek bir aşk kapısını çaldı. Onun adı Can'dı. Sakin, güvenilir, kalbi temiz bir adam. Elif, Can'la konuşurken ilk defa gözlerinde ışık gördü. Ama bu sefer farkındaydı. Acele etmeyecekti. Kendi değerini bilecekti. Çünkü acı öğretmişti ona, gerçek sevgi sabırla, saygıyla büyür. Sen hiç böyle bir yeniden doğuş yaşadın mı? Ya da yaşamak ister misin? Karanlıktan çıkıp kendi ışığını bulmak, mümkün mü sence? Elif'in hayatındaki sessiz kurtarıcı, yaşlı kadın, başka bir şehirde yeni bir kapının önünde duruyordu.
Gözleri kararlı, adımları sağlamdı. İçeri girdiğinde karşısında bir başka çaresiz kalp vardı. Yeni bir hikaye başlamak üzereydi. Belki bu kez, kurtarıcı bu insanı da karanlıktan çıkaracaktı. Ama kim olduğunu, ne tür sırlarla dolu olduğunu bilmiyorduk. Ekranın köşesinde beliren o silüet. Sen tahmin edebilir misin? Yeni misyonu ne olabilir? Ve Elif'in hikayesi burada biter mi? Yoksa daha büyük sırlar mı açığa çıkacak? Sen ne düşünüyorsun? Böyle bir kurtarıcı gerçekten var olabilir mi? Yorumlarda bizimle paylaş ve unutma. Bu kanal, her hafta yeni hayatlara dokunan hikayeler getiriyor. Eğer bu hikaye seni derinden etkilediyse, lütfen videoyu beğenmeyi unutma. Sen olsaydın, Elif'in yerinde ne yapardın? Yorumlarda bizimle paylaş, tartışalım. Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve yeni videolar için bildirimleri açmayı unutma. Çünkü burada her hikaye, hayatın gizemli yüzünü gösteriyor. Şu anda ekranında beliren diğer bir videoya da mutlaka göz at, belki o hikaye seni daha da çok etkiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak ve unutma, hayat bazen en karanlık anlarımızda bizi en parlak ışığa götürür. Hoşça kal.